Günler, iyi çalışmalar diliyorum. Bugün e, gene güzel bir soru acil yayınlarından e, farklı bir soru tipi çözeyim istedim. Hemen soruya geçiyorum. Polinomu x eksi ikinin azalan kuvvetlerine göre yazıldığında. Hmm, şimdi bak bu karşınıza belki çok nadiren gelecek bir soru tipidir. Azalan kuvvetlerine göre dediğinde yani aslında burada bir binom açılımı var. Ama ben size şurada farklı bir e, bakış sunabilirim. Yani şöyle diyebiliriz. Yani x eksi ikiye göre açacağız. X eksi ikinin karesi bir kere ikinci dereceden olacak. Yani şöyle düşünün. Burayı açtığınızda eksi dört x artı dört gibi bir şey geliyor değil mi? Tamam. Yani burada şunu gözetin. Tamam. İyi de tamam x kareyi elde ettik cepte. Yani şöyle yapalım. X kareyi elde ettik cepte oluyor. Tamam. Eyvallah. Eksi üç x lazım bana. O zaman şuradan bir x eksi iki yazayım. Yani ne demek istiyorum? Artı x eksi iki oldu. Totalde fark ettiyseniz benim denklemim x kare eksi üç x artı iki gibi bir şey oldu. Tamam. İyi de ben x kare eksi üç x artı üç olsun istiyordum. Artı üç olması için de artı biri buraya ne yaptım? Yapıştırmış oldum. Yani benim denklemim kısacası şöyle bir şeye dönüşüyor değerli gençler. Yani x eksi ikinin karesi artı x eksi iki artı bir gibi bir ikinci dereceden denkleme düşüyor. Yani x eksi iki a dediğinizde artı a artı bir gibi bir duruma dönüşüyor. Diyor ki oluşan yeni polinomun katsayılar toplamı kaçtır diye soruyor. Bunun katsayısı bir, bunun katsayısı bir, bunun katsayısı bir. Topladığımda ne olacaktır? üç olacaktır diyebilirim. Böyle e, çok güzel bir soru. Yani böyle yaparak böyle bakarsanız çok rahat edebileceğinizi düşünüyorum. Ee, başka bahsedeceğim herhangi bir şey var mı? Yok. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.